Özgürlük kendimiz olmaktır. Bir başkası gibi yaşayan insan özgür olamaz. Bugüne kadar edindiğimiz tecrübeler özgürlüğümüzü hırpaladı belki de çünkü bazı yanlışlara karşı doğru çıkarımlarda bulunamadık ve bazı eylemlerde bulunma özgürlüğümüzü biz tutsak ettik. Çocukluktan itibaren bazı eylemlerimiz kısıtlanıyor. Kültürel etkiler bu konuda önemli bir etkiye sahip. Toplum içinde dans edemiyoruz mesela çünkü diğer insanlarla ortak oluşturulan çeşitli kurallar silsilesiyle yaşıyoruz. Buna biz de alışık değiliz bir de. Yapınca bize de garip gelebilecek eylemler belki de bunlar. Bir toplumda yaşamak başkalarının da özgürlüğünü kabul etmek demek. En az iki kişinin olduğu yerde bir özgürlükten de bahsedilemez çünkü insan en çok da tek başınayken özgürdür. Özgürlük başkalarına bir zararın dokunmadan kendi sınırlarının içinde dilediğin her şeyi yapabilme şeklidir demiş John Stuart Mill. Özgürlüğümüzü yaşarken başkalarının da özgürlüğüne saygı duymakla yükümlüyüz. Bu saygı duyuş da toplumsal kuralları oluşturuyor işte. Ortak kabule dayanan bu anlaşma toplumda düzen inşa etmek için oluşturulmuş. Toplum herkesi aynılaştırırken farklı kalmamız hakikaten de güçtür. Onlardan biri olmanız için gösterilen çaba dışlanmaya kadar gider. Burada bir düşünmek ve neyle mutlu olunduğuna dair bir muhakemede bulunmak gerekir. İnsanın kendi olması yabancılaşma da yaratabilir çünkü ve bunu da hesaba katmak gerekir. George Orwell'a göre özgürlük için savaşmayanlar eninde sonunda efendilerinin zincirlerini öpeceklerdir. Özgürlük için savaşmanın bedelleri vardır. Çekilen acılar özgürce yaşamak içindir. Özgürlüğe dair haklarımızı bazen bizim başkalarından koparmamız gerekir. Yara bere ve gözyaşı çukurundan yaşamak için gökyüzüne bakar ve mücadele ederiz. Her köle değersizdir. Bir halat, ayakkabı ya da gömlek kadar değeri vardır belki de. Bir eşya gibi kullanılır ve atılır. Oysa doğada bir kaplan ya da kedi arasında köle ya da efendi gibi hiyerarşiler yoktur. Çünkü onlar insanlar gibi güç yarışı yerine yaşamayı tercih ederler. İnsanın canlılar arasındaki şeytani doğası ve sadistliğine dünyada yaşanan olaylara baktığımızda daha da çok tanık oluyoruz.
I have a debt to be mindful of. And that is to Edwin Epps now. And he is a hard man, prides himself on being a nigger breaker, but truthfully, I could find no others who would take you. You made a reputation of yourself. Whatever the circumstances, you are an exceptional nigger, Platt. But I fear no good will come of it.
Nietzsche'ye göre özgürlük insanın kendisine biçilen rolü reddedebilme cesaretidir. Eylemlerimiz benliğimizi yansıtmıyorsa buranın sonu depresyona kadar gidecek fitili ateşleyebilir. Peki ne gerekiyor kendimiz olabilmemiz için? Saf cesaret. Tamamen kendiniz olduğunuzda arkadaş çevreniz de değişir ve bazı arkadaşlarınızdan tepki de alabilirsiniz. Onlar için de alışılmadık biridir bu çünkü. Artık yeni biriyle tanışmaları gerekir. Bunun gerektireceği kopuşlarla savaşmak da özgürlüğe atılan ilk adımdır.
Toplumun onayına her zaman ihtiyacımız vardır. İlk çağlardan beri bu böyleydi. Gruptan dışlanmak acı çekmek demektir. Peki dışlanmadan özgür olabilir miyiz? Çevremiz değişebilir ama olabiliriz. Çünkü değişen eylemlerimiz o eylemleri normal karşılayan insanları bulup onlarla yakınlık kurabilir. Kendimizi bu şekilde daha özgür eylemlerde bulunabileceğimiz bir sosyal çevrenin içinde bulabiliriz böylelikle. Toplumun özgürlüğe bakış açısı ne kadar tutsak olduğumuzu gösterir. İnsanların rahatsız olacağını bile bile düşüncelerinizi ifade edebiliyorsanız özgürsünüz demektir. Totaliter toplumlarda rahatsızlık veren düşünceleri bağırarak söylemek sizi bir köle yapabilir ve bu yüzden böyle toplumlarda özgürlük en çok aranan durumdur.
Platt! Where's the boy called Platt? Come here, boy. You know that man?
Mr. Parker.
That man received a letter compiling many accusations. You look me in the eye. On your life, you answer me truthfully. Have you any other name than Platt?
Solomon Northup is my name.
Sheriff, what's all this?
It's official business.
My nigga, my business.
Your business waits. Tell me of your family.
Platt.
I have a wife, two children.
What the hell?
What are your children's names?
Margaret and Alonzo.
What was your wife's name before her marriage?
Van Hampton, I am who I say.
Where you going, Platt? You authorize you my property.
My authority.
Platt, you come back here. Platt, you come back here, boy.
Özgürlük için girişilen mücadeleler sizde yaralar bırakabilir. Kendinizi değersiz hissetmenize yol açar belki de. Çünkü size bir eşya gibi davranılmışsa siz de bir değerim yok benim herhalde diyebilirsiniz. Tüm acılara rağmen yaralar sarıldığında özgürlüğün ne kadar kıymetli olduğunu anlar, yaşamanın ne kadar güzel olduğunu öğrenirsiniz.
I apologize for my appearance, but I've had a difficult time these past several years. Margaret, Alonzo. Forgive me.
There is nothing to forgive.